Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Halil Efe ve Ahmet Alp'le birlikte abur cubur paylaşımı yapacağız. Evet, neden abur cubur paylaşımı videosu çektik? Şöyle ki arkadaşlar, bilmiyorum siz de kardeşlerinizle bu konuda anlaşmazlık yaşıyor musunuz ama Halil Efe ve Ahmet Alp maalesef çok yaşıyorlar. Abur cuburları paylaşamıyorlar. Şimdi bu görmüş olduğunuz daha önceki aldığımız sürpriz yumurtaların içine kağıt koyduk. Bu abur cuburların adı yazıyor ve kim hangi kağıdı çekerse o abur cubur onun olacak. Şimdi
Anneciğim ama burada delik var.
delik var olsa da sen o kağıdın içini okuyamazsın çünkü okuma yazma bilmiyorsun. <laughs> Hiçbir şekilde okuyamazsın. Ahmet abi seninle başlayalım mı? Sen açabilir misin?
Açayım.
Aç bakalım, hadi bakalım. Açamıyor musun? Yardımcı olayım mı anneciğim? Bak ben azıcık açayım sonra sen aç.
Ahmet abi.
Aç bakalım. İçindeki kağıdı çıkar anneciğim. Bakalım ne yazıyormuş. Ne yazıyor? Ne yazıyor? Aç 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 aç.
Ben yazı okumayı çok seviyorum aslında.
Ne yazıyor? Ah, bu da ne? Cheetos Shot. Ah, bu senin. Al bakalım.
Yok, bu benim de o süstor.
<laughs> Hayır, bu Cheetos, mısır Cheetos. İşte bu ya Ahmet abi, işte bak bunu bile kabul etmiyorsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi Halil Efe sen çek anneciğim. Sen çek anneciğim, bakalım ne çıkacak. Şu boş sürpriz yumurtayı alayım.
Bismillah.
Bismillah. Evet, hadi bakalım. <laughs> Sana ne çıkacak? Aç bakalım, sabırsızlanıyorum. İçinden ne çıkacak? Hızlıca açabilir misin kağıdını? Çok merak ediyorum. Onu da ver anneciğim. O boş olanları ben ayırayım. Ne? Ozmo Cornet. Evet, burada Ozmo Cornet senindir.
Ya.
Evet Ahmet abi sen çek anneciğim. Hadi bakalım. Evet, ne çıktı, ne çıktı bakalım. Ah, sen açamıyordun. Biraz ben yardımcı olayım.
<laughs> Sen ben açtı kendime.
Tamam, sen kendin aç. Bakalım ne yazıyor, ne yazıyor arkadaşlar. Ahmet abinin istemediği şey çıkarsa yedik naneyi. Eti puf dolgulu. Al bakalım. Aa, gözlüklü eti puf çıktı sana. Evet, onlar senin. Halil Efe'cim sıra sende.
Bismillah.
Bismillah çekti Halil Efe, <laughs> bakalım beğendiği bir şey mi çıkacak?
Aa.
Neymiş? Aç bakalım anneciğim.
İnşallah beğendiğim çıkar.
İnşallah anneciğim.
Bu karşıma gitmesin.
Hangisi?
Bu.
Tofix mi? Tamam, bakalım ne çıkacak sana.
Evet, ben bunu çok seviyorum. Oo.
Petito. Bu mu? Evet. Petito çikolata.
Ne? Çok severim. Aa, panda.
Evet, panda. Petito ayıcık. Panda.
Güzelmiş. Allah kahretsin.
<laughs> Yerim seni ya. Allah'ım ya Rabbim diyor.
Açtım ben.
Evet, sana ne çıktı bakayım?
Anne bunları alıyorduk ama.
Olsun anneciğim, kalsın, önemli değil. Ne çıkmış bakalım, zaten içindeki kağıdı alıyoruz ya. Şunu da çıkalım. Açamadın bir ya Ahmet Alp. Neymiş bakayım? Doritos baharatlı cipslerin ikisi de sana çıktı Ahmet Alp.
Oo anne iki tanesi de cips ama.
Evet, <laughs> ikisi de kardeşine çıktı yani. Olsun. Hadi bakalım. Ah, düştü. Onu ben alayım anneciğim, al bakalım.
Bismillah.
Bismillah bismillah, bakalım ne çıkacak.
Uçmak Hepsini toplar mısınız? Ya daha ya da dedik. Hepsini almışsın.
Evet, bakalım abiye ne çıkmış?
Anne içinde biraz çıtırdı geliyor.
Evet, neymiş? Aç da görelim. Çok merak ettim.
İnşallah benim istediğim.
İnşallah ya.
Ha.
Olsun, önemli değil anneciğim. Ne yazıyor bakayım?
Oy.
Yupo Lollipop. Evet, Yupo Lollipop sana çıktı.
Lollipop mu? Çok severim.
<laughs> Ahmet abi sıra sende. Hadi bakalım.
Çıtı çıtı ses geliyor.
Çıtır çıtır ses geliyor. Sen de abin gibi mi söylemeye çalışıyorsun? Aç bakalım içinden ne çıkmış.
Ben ne dersem o da onu diyor.
Arkadaşlar inşallah metre sakız çıkmıştır. Ahmet abi çünkü metre sakızı çok seviyor. Abisine vermek istemeyebilir. Bakalım.
Anneciğim zaten karşı...
Ekşi yüz. Evet arkadaşlar, short videolarımızda da görmüşsünüzdür. Ahmet abi tam bir ekşi yüz hastası.
Anneciğim.
Efendim anneciğim.
Ben ne dersem karşımda onu diyor.
Evet. Şimdi sıra sende anneciğim.
Uçmak istiyorum.
<laughs> Uçmak istiyorum. Hadi bakalım. Aç bakalım, çok merak ettim.
O.
Hop. Ne çıkmış, ne çıkmış, ne çıkmış, ne çıkmış? Aa arkadaşlar, metre sakız Halil Efe'ye çıktı. Evet.
Ben.
Ama abiye çıktı. Abisi birazcık kardeşine verirsin değil mi bundan?
Evet veririm.
Aferin sana. Aferin bir tanem. Şimdi Ahmet abi sıra sende, bakalım sana ne çıkacak? Ahmet abi sana daha çok çıktı ya. Bu ne böyle kocaman cips, kocaman Doritos. Hep büyük şeyler sana çıktı.
Evet.
Kağıdı da düşürdün.
<laughs>
<laughs> Al bakalım burada, aç bakalım. <laughs> Çok komik. Neymiş ya, neymiş, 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 neymiş. Hadi sene açsana.
İnşallah.
Bu ne? Oo, bir sürü renkli sakız sana çıktı. O abinin. <laughs> Tamam sen aç, abinin olsun. Sen aç. Zaten ne kaldı? Zaten ne kaldı? Bu kaldı. Büyük ihtimal Tofix yazıyordur. Aç bakalım. Yine de görelim Tofix yazdığını. Aç anneciğim. Ah.
İnşallah tabii.
<laughs> Tofix, Tofix, Tofix abine çıktı. Abin de onu istiyordu zaten.
Hepsini ben yiyeceğim.
Hepsini sen mi yiyeceksin? Hayır, öyle bir şey yok. Paylaştık bak. Bu videoyu neden çektik?
Ne?
Neymiş? Tofix. Evet.
Anne çok seviyorum.
<laughs> Tofix abinin oldu. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Anne.
Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlarımıza bir şey söyleyeceğiz. Arkadaşlar bakın, biz bu kadar abur cubur aldık diye tabii ki bunların hepsini bir günde yemiyoruz. Ne yapıyoruz? Farklı günlerde azar azar yiyoruz.
Evet.
Asla siz de bir gün içinde aşırı derecede abur cubur yemeyin. Tamam mı arkadaşlar? Sebze yiyin, meyve yiyin.
Arkadaşlar anneniz izin verdiği zaman yiyin.
Evet. Evet, annemiz babamız izin verdiği zaman yiyoruz.
Anne sen ne yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar Ahmet Alp yine tabii ki şu an ortalığı dağıtmaya başladı. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve ne yapıyorsunuz kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmuyorsunuz.
Anneciğim, bu abur cubur yemek yerine faydalı şeyler yemek gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Ama kardeşimin dişi çürüdü.
Arkadaşlar hadi beğenin. Hadi bakalım beğenin arkadaşlar.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.